Tadı tuzu var, kaçırma bana yeni bir şey söyle.
Şimdi bakın, bir stylingimiz işi bıraktı ama yerine bir efsane geldi. Yeşo. Biz yıllardır birlikte çalışıyoruz Yeşim'le. Bakın geldiği nasıl belli. Kostümüne bakın. Bakın. Bugün tavus kuşu gibi gezeceğim. Değil mi Yeşo?
Evet,
Kendi de güzel Yeşo'm bakın. Kadın hep bakımlı ya. Hep. Hep. Ha. Şimdi önümde düğmem kopmuş. Onu dikecek Yeşo. Ve kızlar burada koştur koştur stüdyoya gidiyorum. Çünkü geç kaldım. Her zamanki gibi yine geç kaldım. Hadi girelim stüdyoya. Molaya çıktık kızlar. Dışarıda nasıl bir kar başlamış size anlatamam. Şahane görünüyor. Çekim aralarını çok fazla çekemiyorum size ama her fırsatta boşlukları çekiyorum. Moladan sonra şimdi artık yemeğe gidiyoruz. Öğlen yemeği vakti. Gül anneye bakın. <laughs> Nasıl yorgun. Herkesten önce gidiyor yemeğe. Annem surata bakın ya. Kıyamam vallahi. Gelmiş asansörün önüne. Toşum acıktık değil mi? Çok. Vallahi çok acıktım. Bugün yemekhanede kuru fasulye pilav varmış.
Bekarım hocam.
Gidiyoruz.
Aynı kısmet için de dua edin o zaman.
Hadi bakalım. Öyle o. Ha? Evet.
Bugün menüde çorbamız var kızlar. Onun yanında börek var ama ben börek almadım. Kuru fasulyemiz var, pilavımız var. Kuruyla pilav aldım biraz. Bir de ıspanaklı bir şeyler vardı. Sonra tatlılarımı ekleyip afiyetle yiyeceğim. Bu yorgunluğun üstüne çok güzel gidecek. Çok yorulduk ya, şaka maka yani. Şimdi artık dinlenme vakti. Bir yarım saat 40 dakika kadar. Kocam. <laughs> Gülüşüm. Afiyet olsun. Hı. Yeni yarışmacılarımızı bilerek çekmiyorum ki daha ekrana düşmediler diye ondan arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. Değil mi Harun?
Evet.
Sürpriz olsun hepinize.
Yeni yarışmacı benim
Evet. Tüylü bamya geliyor.
Kostümüme bir bakın. Düşeceksin arkana bak bakın.
Bak tüylü bamya.
Bakın bak. Şey gibiyim bugün. Ayağımı da sporları çektim.
Arkasında da flamingo.
Tavus kuşu. Bak.
Flamingo.
Bak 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 bak. Tüylü bamya. Ha.
Hı.
Oh.
Oh.
Yorulduk kız bak. 10 dakikada yemek yiyoruz. Hızlı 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 hızlı. O sütlaç mideme oturdu şu an. Lönk diye.
Bayılıyorum, bayılıyorum bu yemeğe.
Ben de sana bayılıyorum.
Ben sana ezelden zaten canım.
Ay kocam. Tüylü bamya. Baksana halime. Spor ayakkabılarla da çok kepaze duruyor topukluları çıkarınca. Neremi, neremi? Safiye Soyman gibi. Hadi asansöre. Harunları beklemeyelim. Asansör gelirse kaçalım hemen.
Gelse de kaçsak.
Onları da beklersek geç kalırız.
Bin bin. Bin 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 bin.
Gelmiyor ki.
Geldi geldi bin bin bin.
Ha, çabuk gel. Gültoş. Harun kaç. Çabuk. Açıl. Ya yakalanmayın Allah'ınızı seversen. Koş Harun koş. Bas çabuk bas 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 bas.
Bas bas. Yaşasın kötülük.
Onları merdivenlerde bıraktık. Oh. Ay çok ayıp oldu, insanlar da geliyor. Şimdi bir saat asansör bekleyecekler.
Biz kimseyi görmedik ki gelirken.
Yok 3 dakikada gidiyor.
Kız nasıl koşuşumuzun kaydı var.
Görmedim ben.
Yalan konuşma, yaşasın kötülük diyordun 10 saniye.
Aa. Ben onu şimdi dedim.
Ha.
Dur beni çekme.
Orayı çekme sen Figen ablaya. Hadi kapat.
Figen ablası olur mu ya?
Olmaz. Figen ablam kamera önü sevmiyor. O kamera arkası kahramanı.
Buyur abla, kamerayı sana vereyim.
Kapatsana. Canlar, bundan sonrasında hemen hızlı hızlı hazırlandık ve diğer bölüme geçtik. Ekip harıl harıl hazırlığını yapıyor. Nazlım da bay bay yapıyor size. Yeşimciğim de orada. Diğer bölüm için hazırlıklar başladı. Hadi bakalım nasıl geçecek bu bölüm. Güzel olsun, altınlar bizim olsun değil mi? İyi olan kazansın. Şaka bir yana.
Hep ses koyucu.
Ve bizim kahramanlarımız Şahin abim ve yanında Umut. Şahin abim benim öz abim gibidir artık yıllardır.
Sütlü Nescafe kankam.
Yardımcı yönetmenimiz, stüdyo şefimiz, her şeyimiz, her şeyimiz.
Umut'umuzun yakışıklı kızlar.
Tam yetki diyeyim size, öyle anlayın.
Bildiğim kadarıyla sevgilisi de yok.
Umut da ekibimize yeni dahil oldu bu yıl. Geçen yıl Bartu'muz vardı. O da ailemizin bir parçası oldu. Yani bakalım, hadi bölüme hazırlanıyoruz. Haldır haldır haldır.
Savaş alanı.
Evet kızlarım, burada bir gün sonu 2 bölüm çektik. Hızlı hızlı size kısa bir vlog yaptım. Arabada ön koltuktayım. Aldım karton bardakta kahvemi. O kahve olacak. Karton bardakta da yorgunluğumun çıktığını anca öyle anlayabiliyorum çünkü. Şimdi otele gidiyoruz. Hemen videonun devamında yarını da gösteriyorum size. <laughs> Günaydın o zaman. Keşke bir günden bir güne geçmek bu kadar kısa olsa. Şimdi ertesi gün oldu kızlar. Yayına gidiyoruz kanala sabah saat 7. Bildiğiniz 7. Hava daha yeni aydınlandı. Hadi bakalım bismillah, gün başlasın. Hemen hızlıca kuaföre geldim bile. Hazırlanıyorum. Siyah bir tulum giydim. Hadi bakalım, enerjimiz bol. Saçıma düz bir fön çektikten sonra hemen Handeciğimin önüne oturdum makyaj için. Handem çok özeldir. Bütün kızlar özeldir ama oradaki kızlarım yani Hande benim şampiyonluk makyajımı bile yapmıştı. Hemen hızlıca makyajımı yapılıyor. Sabah şişliği, yüzümüz gözümüz şiş. Zaten çok kısa, sadece uyumaya gidiyoruz otele biliyorsunuz. Evet, hazırlığımız başlıyor. Prensesimin ellerinden mis gibi bir makyaj. Sabah kahvem olmadan olmaz. O karton <laughs> bardak derken sivilcemi gösteriyorum size. Bakın alnımın sağ tarafında bir sivilce çıktı. Hatta ve hatta o sivilce orada kendi cumhuriyetini kurdu. Gerçekten ne yapsam geçmiyor. Elimle de sürekli oynuyorum. Muhtemelen ondan da geçmiyor. Bakın nasıl uykum var, nasıl uykum var. Bayılıyorum uykusuzluktan artık. Küpelerimin güzelliği yalnız. Bunları çok beğendim. Kendime almayı düşünüyorum. Yeşimciğim, arkamızdaki sarışın stylingimiz. Göstermiştim size zaten. O getirdi, taktı. Ay nasıl yüzüm şiş ya. Düşünsenize her gün ama her gün makyaj. Kat ve kat. Bir günde 2 bölüm çekiyoruz. İleriki bölümlerde göreceksiniz bir günde 3 bölüm çektiğimiz oluyor. Çok yoruluyoruz. Normal bu kadar şişmemiz. Hani bazen diyorlar ya mesela ne kadar kolay para kazanıyorsunuz diye. İnanın hiç kolay değil.
Yani sabahın karanlığında biz o çekime gidiyoruz. Ya çok zor. İnanın arka plan o kadar farklı, o kadar zor ki. Ama tabii seviyorsanız bir o kadar da eğlenceli. Bence bu hayatta herkes zaten sevdiği işi yapmalı. Aksi takdirde çekilmez olur. Her zaman söylüyorum. Burası benim ailem, evim gibi. Yani o yüzden benim için çok özeller. Hepsi teker teker bütün ekibimiz. Seviyorum, işimi de seviyorum. Buradaki ailemi de seviyorum. Akşamları yatağa yattığınızda eğer böyle o yorgunluğunuz size keyif veriyorsa okey.
Ve daha çekime başlamadan çantamdan çikolatamı alıp gömmeye başlayan.
İşi ne işi ne? Çantamda işi ne?
Neden tatlı krizim tutuyor çekim aralarında? Enerji. Enerji, hadi reklama girmesin ama neyse. Hazırız kızlar. Hazırız bir bölümden bir bölüme. Ben bunların hepsini size tek vlog olarak yapacağım. Evet, Umut Bey'i duyduk. Reji Mekan'da online yayına başlıyoruz değil mi Umut Bey?
Enerji ihtiyacı var.
Afiyet olsun. Ben Seda Hanım sağ olsun
Vitaminlerini verdim.
anne şefkati uyguladığı için bize
<laughs>
Kapat şunu. Kapat.
Hayır hayır.
vitaminlerimizi verdi.
Torbacı.
Ya.
Haydi.
Ha, Zeynep'i de koşuşa bakın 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 bakın.
Tak şunu sana verdim.
Canım iğnesi yok bunun ama düşüyor. Hı.
Nazlı.
Şu çay senin mi Harun?
Şu
Çay değil o, kahve.
İçeyim ben onu. Hadi bakalım başlıyoruz yayına. Nursel Hanım da geldi, orada hazırlanıyor.
<laughs> Handem ya, o güzel makyajlarımızı hep Hande yapıyor.
Toparlanması lazım.
Asla. En çok seninle uğraşıyorum. Onu toparlayamıyoruz yani.
Hı.
Yapsak da olmuyor.
Ya duydunuz mu?
Hande yandın Hande.
Beni linçliyorlarmış Harun abinin fanları.
Onun fanı yok ki. Herkes Harun'dan nefret ediyor. <laughs> Tamam mı?
Hı hı.
Harun onu kapat da bizi bir
Masası hazırlanıyor. Ben kendime bir kahve alayım. Aysel anne, kahve mi var çay mı var bana?
Çay var.
Aysel anne benim gözümün bebeği.
Teşekkür ederim.
Yıllardır kahrımızı çeken. Gidiyorum şimdi, spor ayakkabılarımı giydim. Kendime ekibin kameramanlarının çay şeyinden çay alacağım. Kolay gelsin.
Bakalım. Otomatlara gitmek zor. Hemen şuradan bir çay koyuyorum. Yoruldum kızlar ya. Vallahi. Yorgunluktan elim ayağım titriyor bugün. Koydum. Aa, bakın burada ayna var. Yayına hazırım. Gidiyorum. Bana şans dileyin. Çekebildiğim her fırsatta size video çekiyorum. Ay, alamadım. Hadi bakalım gideyim ben. Çayı da dökmeyeyim. Sonra ilk molada yine çekerim. Üçüncü gününde yemek molası kızlar. Telefonu maalesef çekim saatlerimiz çok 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 uzun olduğu için elime çok fazla alamıyorum. Ama böyle kısa kısa kesitler çekiyorum size. En azından kamera arkasının bir bölümünü de olsa görebilin diye. Bakın arkadan gelenler. Gültoş'a bakın Gültoş'a. Keyfin nasıl? Seninle soru cevap yapacağız değil mi YouTube'a?
Yapacağız.
Instagram'da sormuştum. Gelen soruları Gülen'le ile birlikte cevaplayacağız. Bu hafta Eda da yok yanımda. Aslında bu akşam o videoyu size çekebilirim ya. Yarın da yüklerim. Önce bunu atarım, sonra onu mu atarım? Yaparım bir şeyler ya. Evet, yemekten önce Harun'cum ben bir lavaboya giriyorum. Hem elimi yüzümü yıkayayım. Sen?
Ben kaçar.
Nereye? Yemeğe mi?
Yemek time.
<laughs> Gideyim bir sonra yemeğimi alayım.
Serveti büyütmeye gidiyorum.
Bakalım bugün menüde ne var? Ay, bu bölümden sonra diğer bölüme geçeceğiz biliyor musunuz? Bu arada küpelerimi bugün çok beğendim bakın. Gördünüz mü kızlar? Güzel. Tulumum da güzel. Bol bol. Hadi ben bir lavaboya gireyim. Öptüm sizi.
541, 535, 17, 17. Rica ederim.
Şimdi bir bölümden başka bir bölüme geçiyoruz. Yaka kartımı takıyorum. Bunun paçaları biraz uzun diye çok yüksek topuk giydim. Nasıl? Mor mor. Mor neydi? Paranın enerjisi. Bugün altınları alacağız. İnşallah. İşimiz inşallahlara maşallahlara kaldı. Şurada da bakınız. Bakınız Gül Hanım kendini yerliyor. Nazlı Hanım son hazırlıklarımızı yapıyor.
Eksik süt koymuşuz.
Ay dur. Kahvemi de içeyim. Hazırız. Hı, tamam. Çekim arasına girdik. Mola verdik. Eyvah.
Bizim Gökhan falanlar Batuhan. Dışarıya bir bak bak Gökhan.
Ha, sıkıntı yok. Moladayız. Her yer her yerde kızlar. Bakın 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 bakın. Her yer her yerde. Nasıl bir savaş alanı değil mi? Şimdi ekibimiz burada haldır haldır koşuştura koşuştura çalışıyorlar. Boşta bir çıktım. Bakar mısınız? Kar tutmuş kar. Her yeri tutmuş, çiçeklerin üstünü bile. Camın ardından çekiyorum size. Dağlara bakın. Bir ara daha çok yağıyordu. Ay çok güzel. Sadece yarın otobüsümüz var. Buralarda kalmayalım da.